Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber bir önceki bölüm şey yapmıştık. Eski kasa Starlis'e diğer tarafa gitmiştik. O bölümden sonra ben bu tırla tekrardan bu tırla video çekmeye çalışırken gelirken tırı devirdim arkadaşlar. O yüzden şu an çekici çağırdım. Çekici de beni en başta yani eski kasa Starlis'i aldığım yere attı. Şimdi buradan çıkacağım yeni kasayla. Tekrar böyle gideceğim. Bir dahaki bölüm bilmiyorum, DAF falan çekebilirim ya. DAF kafama yatıyor benim şu an. Normalde hep böyle büyük 1360 alırdım. Dedim zaten bu tır da pek hoşuma gitmedi arkadaşlar açıkçası. Hangi yük olsa götürelim dedim. Bir değişiklik olur dedim. Arkadaşlar bu tırın içi bir garip olmuş. Yalan söylemem. Ya yalan yok. Bir garibime gitmedi değil. Hep böyle şey yapıyoruz. Direkt şuradan gidiyoruz. Bu sefer de burada dönüş varmış vallahi. Bu çekme hiç yasak değildir. Hadi çek şöyle olalım. Doğru kesin taktı. Takmamış güzel. Yani de bu zaten küçük dorse ya. Hafriyat kadar bir şey zaten. Bunlar konteyner dorsesi. Bu aracı alacaksanız arkadaşlar, aracın içi bana göre pek güzel gelmedi. Modifiye seçenekleri de şu an yani çamurluklar ben sade seviyorum arkadaşlar. Çünkü diğerleri çok dışa doğru geliyor. Yani ben jant da takmadım. Yani jantı da sevmiyorum ben. Hiç denemedim açıkçası, yani jantlar takmaya falan denemedim. Aracın dışı güzel. Ben bu aracı gerçekte hiç içini görmedim. Dışını gördüm ama içini görmedim. İçi gerçeğiyle birebir midir bilmiyorum. %50 birebir yani, çünkü şu göstergedeki o üçgen şekilde olan arıza lambalarının olduğu yer var ya. İşte o gerçek Iveco'larda var. İşte nasıl desem bu aracın dış şeyini pek sevmedim, modifiye seçeneklerini.
Bu oyunda fren bir tık sıkıntılı, o yüzden ben park frenini çekip çekip geri kaldırıyorum. Harbi mi? Park freni nerede? Bir dakika. Aha şurada. Şurada arkadaşlar, bir dakika şunu bir alabilirsem. Şurada böyle küçük bir şey var. Bu yeni elektronik imdat diyorlar bunlara. Eskisi gibi şey inip kalkmıyor kol gibi. Bu yeni imdat böyle iki parmağın benim bildiğim sığıyor normalde. Tıpıs çekiyorsun, kalkıyor imdat. Tıpıs tekrar şey yapıyorsun. Zaten üzerinde bir tane led lamba var. Sanırsam o. Bilmiyorum o mu değil mi diye. Olmaya da bilir. Aynen. Bunda da sanırsam iyi imdat var. Yani elektronik imdat. Ya bu tır aman aman güçlü mü? Neredeyse bu oyundaki zaten tüm tırlar birbirleriyle ortalama aynı güçteler. Rampa performansı görüyorsunuz şu an, zaten rampa çıkıyoruz. Güzel mi? Güzel. Ama benim pek içime ısınmıyor yani bu tır. Isınmadı. Diğer Starless'ten sonra. Çünkü onun bayağı bir modifiye seçeneği vardı. Ama onun da mesela içi o kadar iyi değildi. Ama bu bayağı iyi içi. Bunun da işte dışı kötü. Yani modifiye seçeneği az. Hatta yok. Diğer tırlarla aynı yani. Bazı tırlarda hep böyle. F-Max'te işte rüzgar body kiti bile yok yani mesela bunda şu an. Bir dakika, kendi orijinalinde var mı? Yok. Yani şöyle küçük bir şey sürüyorsunuz sürekli. Ben bunu normal oyunda alır mıyım? Pek tercih etmem. Yalan yok. Yani çünkü ben küçük tırlara, yani şu tarz kabini olan tırları biraz seviyorum. Yani seviyorum bazı. Hoşuma gidiyor. Tavana pek bakmadığım için giderken. Aa. Sanırım gerçek zamanlı çalışıyor. Vay canına, maviye boyamamışlar. Yeniden bir yükleme noktası. Yavaşla. Bu oyunda uzun imdatı niye çekmiyorum abi, böyle kayıyor çünkü. Ya ben F-Max'te yaptığımda direkt şöyle ya makaslıyor bir, yani şey normal tabirle makaslıyor. Ben burada videoyu durdurayım. Yok, durdurmayayım. Zaten hızlı yükleniyor. Bir dakika bile sürmüyor. Yüklendi ki akşama yaklaştı maalesef. Akşam hiç güzel olmuyor bu oyunda tır sürmek ya.
Yapımcılar burada aslında bu tır yapanlar bir tık kolaya kaçmış. Bir tek sağ sinyali normal yapmışlar. Sol yani bu sinyal düz. Bu sinyal ters mesela. Duvara doğru bakmaması lazım. Normalde aynadan tarafa doğru bakması lazım iki sinyalinde. Ya bu sinyalin, bu taraftaki sinyalin bu tarafa doğru bakması. Bu taraftaki sinyalinde hop dönecek miyiz? Döneceğiz. Bu taraf Allah'ın izniyle açabilirsem. Bu taraftaki sinyalin de bu tarafa bakması lazım. Ya bu bu tarafa doğru bakıyor. Yavaş sakin ol paşam. Arkadaşlar artık park etmeye atlayacağım. Park ederken sıkılıyor. Ya sıkılıyor olabilirsiniz. Çünkü o kadar iyi park ettim söylenemez bu oyunda. Dur son bir kez şöyle bir bakalım. Ya güzel mi güzel, alınır mı alınır ama ben tercih eder miyim? Hayır. Tercih etmem ben bu tırı. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.